İstanbul'da bir elektrik dağıtım şirketinde çalıştığı esnada evlenerek Kastamonu'ya yerleşen Filiz Çevikoğlu, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs sürecinde evde kaldı. Evde internette gezindiği sırada Ticaret Bakanlığı'na ait sitede çilek yetiştiriciliğiyle ilgili bilgilere denk gelen Filiz Çevikoğlu, merkeze bağlı Eymür köyünde kayınpederine ait atıl vaziyette bulunan tarlada çilek yetiştirmek için girişimde bulundu. Eşinin de desteğini alan Filiz Çevikoğlu, yaklaşık 40 dönüm arazide çilek yetiştirmeye başladı. Çevikoğlu, ayrıca yetiştirdiği çilekleri bir şirket ile anlaşarak Malezya'ya göndermek için bağlantı yaptı. Çilek yetiştiriciliğine başlayarak 13 kadına da ek gelir kapısı sağlayan Filiz Çevikoğlu, bu sayede hem evinin kadını oldu hem de iş sahibi oldu. Çevikoğlu, ilerleyen süreçte işlerini daha da geliştirmek için çalışmalarını sürdürdüğünü kaydetti.
5 sene önce evlendik. Evlenmeden önce İstanbul'da yaşıyordum ben. Orada elektrik kurumunda çalışıyordum. Yani 2018'den bu yana. Evlenince, buraya yerleşince dolayısıyla işsiz kaldım. 4 senedir, 5 senedir evdeyim. Pandemide işin içine girince tamamen eve kapandık. Çocuk da olunca. Dolayısıyla ne yapalım, ne yapalım diye sadece eşim çalışıyordu. O da çalıştığı için bize çok fazla vakit ayıramıyor dolayısıyla. Biz de hani bir şeyler yapalım, ilgilenelim diye düşündük. Pandemi dolayısıyla evde otururken ne yapalım, yani ne yapabilirim diye araştırmaya başladım. Ticaret Bakanlığı'nın tesadüfen sayfasına girdim. Orada çilek üretimini inceledim, araştırdım. Dikkatimi çekti açıkçası. Daha sonra bunu eşimle paylaştım. Hani eşim de bana destek verdi. Ne yapalım, nasıl yapabiliriz, bunu modern şekilde nasıl dikebiliriz? Hani maliyeti nedir, yapım aşaması nedir vesaire. Bunları aramızda tartıştık vesaire, konuştuk. Daha sonrasında kayınpederimin atıl vaziyette olan tarlaları vardı. Bunlardan birini ekebilir miyiz diye düşündük. Daha sonra 43 dönüm bir tarlasından modern şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde ekmeye başladık. Çalışanlarımızı ayarladık. Daha sonra tabii bu kadar büyük alanda çilek üretimi olduktan sonra bu ürettiğimiz mal elimizde kalmasın diye nerelere satabiliriz, nasıl satış yapabiliriz, bunları da araştırdık işe başlamadan önce. Daha sonra yurt dışında bir firmayla anlaştık, Malezya'dan bir firmayla. Bunlar çıktıktan sonra ürünlerimizi oraya göndereceğiz. Dolayısıyla elimizde de kalmayacak.